Merhaba arkadaşlar.
Sert oluyor ya. Evet evet.
Bugün Siemens Sinamics G yüz yirmi motor sürücüye ait bir hand mode moduna çalıştırmayı göstereceğim. Hand mode çalıştırmamız için yapmam gereken bazı ayarlar var. Sihirbazlar kısmına gelerek OK basıyorum. Buradan temel hizmeti almaya, fabrika ayarlarını sıfırlayarak gereken değerleri gireceğim. Burada birkaç dakika süren bir işlem var. Bunun için videoyu durdurup geldiğimde devam edeceğim. Evet, işlemimiz bittikten sonra buradan devama basıyorum. Burada uygulama sınıfımı soruyor. Burada standart e, sürücü kontrolümü seçiyorum.
Hocam olursa inşallah da.
Burada motor verilerimi soruyor. Ben e, şebeke gerilimi altında çalışacağım için elli hertz'i seçiyorum. Motor kimlik plakasını gireceğiz. Bunun için bir asenkron motorum var burada. Asenkron motorumun da etiket değerleri bu şekilde. Bu etiket değerine bakarak gereken motor tipine gireceğim. Ben e, motor etiketimde
dokuz dakika var.
bir L bir asenkron motor olduğunu görüyorum.
Şaka yapacağım.
Bunu seçtikten sonra devam ediyorum. Şebeke gerilimi kullandığım için elli hertz seçiyorum. Burada devam. Motor frekansımı tekrar elli hertz giriyorum. Motor gerilimi iki yüz otuz volt, şebeke gerilimi. Motor akımı nominal akım olarak seçiyorum, ellemiyorum. Burayı nominal değerde bırakıyorum. Şimdi motor hızım bin üç yüz doksan beş diyor. Ben burayı bin beş yüze kadar çıkarabilirim. bin beş yüze kadar çıkarsam bile asenkron motor olduğu için bin beş yüzün altında dönecektir ama. bin beş yüz seçtim. Evet, burada teknoloji uygulaması olarak soruyor. Burada doğrusal karakteristik seçiyorum. Motor veri kimliğimi soruyor. Burada da devre dışı demem gerekecek. Encoder'ım yok. Burada makro kaynağımı temel güvenlikli fonksiyon seçiyorum.
Minimum hızımı soruyor. Burada sıfır seçiyorum. Maksimum hızı bin beş yüz seçebilirim. Burada rampa yukarı, e, motorumun ne kadar hızlanacağını soruyor. Burada daha kısa bir süre seçeyim. üç saniye yeterli. Buraya geçiyorum. Rampa aşağı soruyor bu sefer de. Rampa aşağı mı da aynısı üç saniyede seçiyorum. F M vektöründe hiçbir şey seçmeden buradan devam ediyorum. Evet, ayarlarım bu şekilde bitti. Devama basarak yüklenmesini sağlayacağım. Kaydet diyorum. Kaydediliyor. Ayarlar başarıyla kaydedildi. Evet, kontrol menüm geldi. Şimdi sağ üstte bulunan otomatik kontrol yerine burada hand mode'a basmamız gerekecek. Hand mode'a bir kere bastım. Ayar noktasına OK'ye bastım. Ayar noktasına tekrardan OK'ye basarak Start'a basıyorum ve çalışma sesim geldi. Kesikli mod açık kalmış olabilir. Hemen ona kontrol etmem gerekecek. Evet, kesikli mod açık kalmış. Onu hemen düzeltelim. Kapalı seçim, kesikli modu birazdan anlatacağım. Ayar noktasına tekrar OK'ye basıyorum. Start'a basıyorum ve motorum sürekli çalışıyor şu anda. Hızımı artırıyorum bu şekilde. Burada gereken R P M değerimi, volt değerimi görebiliyorum. Maksimum hıza çıkalım. Gördüğünüz gibi bin beş yüzün üzerine çıkamıyorum. Burada OK'ye basıp bir de ters yönde çalıştıralım. Şimdi açığa basarsam üç saniyede yavaşlayacak, üç saniyede diğer tarafa doğru hızlanacak. Buradan tekrar kapalıya basarak eski durumuna getirelim. Hızını da düşüreyim ve kesikli çalıştırma modunu göstereyim.
Kesikli modunu çalıştırmam için motorumu öncelikle durdurmam gerekiyor. Motorumu durdurdum. Tekrar ayar noktasında OK'ye bastım. Kesikli çalıştırıcıyı açtım. Şimdi sadece start'a bastığım zaman çalışacaktır. Ayar noktasına geldim. Belirli bir hız alayım. Bu şekilde start'a bastığım zaman gördüğünüz gibi sadece start'a elimdeyken çalışacak. Evet. Bu şekilde kesikli modda çalıştırabiliriz.